Hemen geldim, çayımı karıştırayım. Ya, geldim derken bir yere gitmedim. Masadan çayımı aldım. Ha, D J oyuncu. Merhaba, hoş geldin. Sanki sizi biliyorum. Şöyle ismini gördüm gibi ama sanki ya engelledik ya gizledik. Gönderdik gibi hatırlıyorum D J oyuncu seni. Umarım kötü bir şeyler e, yazmazsın. Hani böyle geliyorlar kendilerine herhalde, ne bileyim yani ya bir şey demeyeceğim neyse. Hoş geldin Aysel. Zaten sensiz tadı olmuyor. Ben de dedim dur kapatayım açayım bizim kızlar görür dedim. Hani tekrar açtığımda siz hiçbiriniz yoktunuz ya. Dedim kapatayım açayım tekrardan görürler dedim. Ee, D J oyuncuyu da sanki dedim seni hatırlıyor gibiyim ismini. Sanki dedim engelledik mi gönderdik mi? Bana pek yabancı iyi gibi gelmedi. Yani hani böyle M A L bir şeyler yazıyorlar gidiyorlar ya. Sanki böyle bir şeyler yaptı da gönderdik gibi hatırlıyorum. Ama yeni gelmedin değil mi sen? D J oyuncu. Yani daha önce geldin. Kanalımıza abone olmamış olabilirsin ama yok bir şey olmadı da D J oyuncu böyle hafızamda sanki hani gördüğümüzü hatırlıyoruz ya, sanki gelip de böyle bir gönderdik falan gibi geldi bana. Ben dedim öyle bir şey mi diye sordum. Hani gönderdik mi diye sordum. O da yok engellemediniz demiş. Uyardım baştan. Umarım dedim kötü bir şeyler yazmazsın dedim.
Ben de işte bilmiyorum. Yok, daha önceden öncende vardı o abla, yanlış. Ben de işte daha önce geldi hatırlıyorum ama bence şöyle, hani küfür değildir ama kötü bir şeyler yazıp gidiyor ya da bir takipçi yayınıyla alakalı geliyor, kanalımıza abone olun. Ya bir, bir şey var ama ben ismi unutmadım. Bak isim var bu. Hatırlamıyorum ama ismi hatırlıyorum. Bir şey demiyorum. Neyse dur bakalım Aysel'cim. Bir şeyler olursa göndeririz. Hani yanlış bir şeyler yapanlar olursa göndeririz. Yapacak bir şey yok. Yok, mod, moda ihtiyacımız yok. Ama kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Ben hatırlıyorum yani, ismi unutmadım, onu biliyorum. Ama destekçi olmayanlar var ya, bu abone olmayanlar falan, gelen çok kalabalık vardı biliyorsun. Farklı niyetle geliyordu, üstte duruyordu, kanalını söylüyordu. Sa- sanırım yani abone olduğunu sanmıyorum D J oyuncunun ama ismini biliyorum yani geldiğini. Niye öyle söylüyorum? Çünkü bize destek verenleri ben tanıyorum. Öyle değil, çok sohbete dahil değildi. İsmini biliyorum senin. Ee, o yüzden neyse şimdi gördük. Uzun süredir de yayın açamıyorduk. Şimdi Aysel'cim inşallah Aralık ayının son etkinliğini yarın yapacağım ya. Hamit Küç e, Hamit Kaya, bu şeyleri atarsan göndereceğim. Ben defalarca herkesi uyarıyorum. Belki evet herkes yeni geliyor, böyle ayrı ayrı kişiler. Ama bir kere uyardım. Şimdi Hamit Kaya, aynı şeyleri yollamayın arkadaşlar. Aynı yazıları, mesajları arda arda yazmayın. Büyük yazıyla yazmayın. Büyük emoji atmayın. Yani farklı bir şey niye yapıyorsunuz ki? Burada görüyorsunuz küçük yazıyla yazıyorlar. Ve yeni gelenler, kanalımızı alta sabitledik ya. Şu an yayında bulunan Meral ve e, altta yazan sabit Betül on A B C U ile tabii ki. Bet bu, bu arada şey diyecektim Aysel'ler falan derken çocukları hafta sonu ya yazmadım. Sonra bizim cumartesi günü biliyorsun geçen hafta ders yoktu. Bu hafta vardı, yazılımız vardı, ertelenmişti bu haftaya. Öğretmenimiz mesaj atmış, buna sevindim. Kızlar, yarın ders yok. Yani cumartesi günü yazılımız var ya, yani hayra çevirirsiniz. Umarım yani fırsata çevirirsiniz gibi. Ben buna sevindim. Yarın şimdi izin günümde e, stajıma gidip şu bir etkinliği yapayım. Sonra cumartesi, pazar, sonra hafta içi okuldan geldikten sonra artık yorgun olurum.
Bu arada canlı yayınlar da açabilirim inşallah. Biraz daha, çünkü etkinlikler tamamlandı. Bir de yazılıyı da atlatalım. Ama açarım artık yani. Burası da çok soğuk, aşırı soğuk ama şöyle D J oyuncu bir tane e, short video altına Betül kanalı var ya, Betül'e abone olduğun, hani Meral'e de oldum dedin. Oraya bir tane short video altına yorum bırak. Çünkü niye? Yorum bırakanları ben biliyorum. Onlar genelde zaten tanıyoruz, görüyoruz. Yayınlara geldikçe tanıyoruz. Sonra desteklerini gördükçe iyi, kötü insan kendini belli ediyor geldikçe. Biz seni de orada da göreyim. İsmini biliyoruz ama ben ismini unutmadım. Bir short video altına yorum bırakırsan sevinirim. Görmüyorum ama kimileri attım diyor. En son attığım videonun altına bir tane short video altına yorum bırak, olur mu? Hatta şimdi çık, yorumunu bırak. Bıraktım abla de, ben sonra göreyim. Çünkü öbürlerini bilmiyoruz artık. Yani kendi de hesabı da profili de bilmiyoruz. Merhaba, hoş geldin Galata Sevdalısı. Ronaldo hoş geldin. D J oyuncu sen neredeydin? Ben İstanbul dedim, soğuk dedin ya, orayı ben yayın gitti göremedim.
Aysel'cim zaten iyi niyetle yazan yabancı yazmaz. O Türkçeyi de biliyordur. Çok iyi bir şey de yazacağını sanmıyoruz öyle yazan. Ha, peki Bulgaristan'dasın, nerelisin? Aslen nerelisin? Orada mı çalışıyorsun? Azerbaycanlı olabilir misin? Azerbaycan'dan da oraya yerleşen Rusya'ya karıştırdım ama. Bizim öğretmenimiz de Bulgaristan'a gitti. Aysel'cim yayın kopmuştu orada söylerken. Bu hafta cumartesi, geçen hafta da yoktu ya, bu haftaki iptal oldu. Haftaya dersimiz, umarım çalışırsınız demiş. Benim için çok iyi oldu. Çünkü aşırı yorgundum. Yani ders çalışmaya zamanım hiç kalmadı gibi olmuştu. Etkinlikleri yapıyordum staj dosyama. Vallahi ertelenmesi benim için çok çok güzel oldu. Burgazlıyım abla. Burgaz. Burgaz nere? Vallahi ben bilemedim neyse. Lüleburgaz mı? Yani Lüleburgazlıyımsa bir aklıma orası geldi. İstanbul'dan Bulgaristan'a da, Azerbaycan'a da, sonra ya bir yer vardı orayı düşünüyorum aklıma gelmedi bir saniye. Bursa'ya, Bolu'ya, İzmir'e, Ankara'ya her yere selamlar gönderiyorum. Bursa'ydı şeyi düşündüm. Aysel senin yaşadığın yer Bursa'ydı. O yüzden Bursa'ya diye aklıma gelince söyledim. Yeni gelen arkadaşlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aleyküm selam. Kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Valla aynen aynen. Aslında şey gibi ha. Aysima iki saatlik, sen üç saatlik. Valla aynen öyle.
Aleyküm selam, hoş geldin. Sefalar getirdin Samet Bey. Aa, ay ay ay. Akça Samet deyince özür dilerim. Sen ismini değiştirdin. Dur dur biliyorum ben. Vallahi biliyorum. Maviş'in kardeşi misin yoksa ismini Sema yerine Samet mi yazdın? Olabilir mi? Maviş neredesin? Dur. İsmini andıklarım geliyor ya Aysel, deneme yapalım. Birazdan Maviş de inşallah gelir. Aysima, Selin. Bir analım onları. Ali, Aylin. Aylin'i de özledim ha. Evet arkadaşlar, lütfen yeni gelenler şu kanalımıza abone olup yayını beğenin. Short video altına videolarımızı izleyip yorum bırakın. Şu YouTube'un bize yolladığı bazı bölgelerde kısmen engellediği şöyle destek verin, desteklerinizle yıkalım. Yani umarım kaldırırlar. Öyle söyleyeyim. İnşallah destek verin sizler. Onlar da umarım kaldırırlar, ne diyeyim ki. O kadar uğraştık uğraştık. Belki yirmi günde e, binden iki bin Aysel getirdik. Ama sonra gördüğün gibi durdu. Aksine ne biliyor musun? Aboneler düşüyor bir de. Çıkmak yerine düşüyor şu an. Mesela iki bin altı yüzdü ya, şu an doksana inmişti. Meral doksan birdeydi hatta beş şey iki bin beş yüz doksan bire kadar düşmüştü. Ama önce öyle değildi, hep yükseliyordu. Çatıda bekleyenler kimler acaba ya? Orası soğuk değil mi? Vallahi burası çok soğuk. Aşağı inin bir gül cemalinizi, yüzünüzü görelim. Kim var kim yok. Necesiniz bilelim. Aysel çalışıyorsun değil mi sen? Hani şu an paydos ettin mi bilmiyorum ama kaça kadar çalıştığını. Yarın evdesin ama bugün paydos ettin mi?
Arkadaşlar siz susuyorsunuz. Ben de susuyorum, buradayım.